Yalnız ben koyun sesi mi duydum biraz önce? Evet, ağaçta. Hiç şaşırmadım. Koyunlar ağaçta. Hiç şaşırmadım ya. Yok be, koyunların ağaçta olması gayet normal beyler. Hani bilmiyorum, yine bir geçmişe döneceğiz ama hani bilmeyen var mı onu? Geçmişe, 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 geçmişe. Hey gidi koca koyun hey, seni kim, hangi varlık onun üstüne, o ağacın üstüne çıkardı? Hey gidi koyun, seni gidi koyun. İn lan aşağı. İn lan! İn lan! İn! Nereye kayboldu? Ya sen ne yapıyorsun burada? Manyak! <laughs> Deliye bak ya. Öl lan! Kılıç! Deli ya. Arkamda bekliyor manyak. Ne yapıyorsun? Hı! Aa, atlayabildim. O koyun nerede? Koyun yok. Koyun karıplara. Koyun kayıplara karıştı. Aha burada. Oğlum siz nasıl çıkabiliyorsunuz buraya? Artık ağaçta gördüğümü... Lan manyak, ne yapıyorsun? Ağaçta gördüğüm koyunu öldüreceğim abi. Ağaçta işi ne ya? O koyun, ağaç falan maceramı. Var mı bilmeyen? Bilmeyen varsa ne yapalım, can sağ olsun. Can sağ olsun. Can sağ olsun, bilmesine gerek yok. İlla her haltı bileceksiniz diye bir şey yok. Ya ben nasıl oyun oynanacağını bilmememe rağmen video çekiyorum, düşünün. Hani bir şey yapmak için bilmenize gerek yok. Yani şu an mesela <laughs> aa, biliyorum çok komikti falan diyebilirsiniz. Ama derseniz kendinizi kandırırsınız mesela hani. Acaba şu iki güzel ağacı birleştirip bir ağaç ev mi yapsam? Sonra da millet bana "Kaptan Süper Kızdan özel bir mi dese.